Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birinci sınıf, birinci grup harflerle okuma yapacağız. Başlayalım. Ni, ne, n, a, na, ne, ek, ek, nine, nane, ek. An, anne, anne, la, le, al, la, le, kek, yedi. Nil, e, li, l, i, li, eli, ne, n, e, ne, eline, kek, al. Ela, ile, ali, el, ele. Kaan, kale, al. Kal, n, il, nil, kal, nil, kal. Şimdi bu e, okuma çalışması birinci grup seslerle yapıldı. Siz bunu e, çocuklarınıza, anneler e, çocuklarına deftere dikte çalışması şeklinde e, yazdırabilirsiniz. Birinci sınıfta e, okumanın hızlanması, okuma anlamanın e, kolay kavranmasının e, en önemli e, sebebi e, bol tekrar yapılmasıdır. E, annelere de bu konuda büyük iş düşmektedir. E, zaten ilk iki gruptan sonra e, sınıftaki bütün çocuklar yüzde doksan dokuzu e, okuma yazmayı öğrenmiş olmaktadır. O yüzden paniklemeden, çocuğunuzla aranızdaki iletişimi bozmadan, e, onun e, anlayacağı şekilde oyunlaştırarak, böyle basit e, cümlelerle, bunun hepsi fazla gelirse yarısını yazdırarak, okutturarak e, yapabilirsiniz. Önemli olan bu sürecin e, sağlıklı iletişim yoluyla çözülmesi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başarılar.